You told me honestly that you were into me. Guess you're not, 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 not. I didn't realize your words are full of lies. Not what I thought, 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 thought. Gentleman and I, you order drinks alright, me go so high, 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 high. It's like you play a game. The end won't give you fame. No lucky shot, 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 shot. You said you needed space, well sober, had a drink, can I come over now? Can't manage to say no. I can stand to be alone. Let's meet up, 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 up. I did listen to you, but clearly I was fool. Now thanks a lot, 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 lot. You handsome, I can lie. Behind a lovely smile, it's quite messed up, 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 up. Gentleman and I still order girls online. Use what the f. You say you can't behave when drinks comes in your way. Please shut up.
Herkese Perşembe gününden günaydınlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Bugün ablam yok. 7.30'da işe gitti. Ben şöyle hemen pratik bir sofra hazırladım. Şimdi eniştemle, kızlarla beraber güzel kahvaltı yapacağız. Evi toparlayacağız. Ondan sonra biz hemen anneme geçeceğiz. Çünkü yağmur yağdı yağacak gibi. Yine bugün hava kapalı arkadaşlar. Epeydir yapmamıştım. Yumurta kapama yapayım istedim. O zaman bize afiyet olsun. Yemekten sonra inşallah görüşmek üzere diyorum. Biz yarım saat oldu geldik arkadaşlar. Üstümü başımı çıkardım. Hemen elimizi yüzümüzü yıkadık. Taksiyle geldiğimiz için kızlarla iyi oldu böyle. Annem yemek hazırlamış. Hem lahana sarmış hem yaprak sarmış. Zılbıt kavurmuş. Çorba yapmış mis gibi. Kendini biraz yormuş her zamanki gibi. Ben burada olduğumda ablama gidince annem bizi bayağı bir özlüyor. Şu çiçeği aldım arkadaşlar. Ablamın çiçeğinin aynısı, gösteririm şimdi size yakından. Babamla annemin o çok hoşuna gitmişti. Onu aldım. Böyle bakalım. Şimdi içeri geçeyim. Yemekleri de göstereyim. Ondan sonra inşallah görüşürüz. Şöyle size göstereyim. Annem şöyle hem lahana hem yaprak sarmış, görüyorsunuz. Kalem gibi incecik, hepsi mis gibi. Annemle aslında beraber saracaktık ama beni beklememiş, sarmış pişirmiş bile, ellerine kollarına sağlık anacığımın. Burada da ne yapmış arkadaşlar? Zılbıt kavurmuş. Biz bunu çok severiz. Zonguldak'ta ve çevresinde vardır.
Belki sizin oralarda ismi farklıdır. Çünkü bazı yerlerde ismi farklı duymuştum böyle. Bunu zeytinyağında soğanla kavurmuş. Normalde buna yumurta konur ama benim Yaren hiç sevmediği için biz yumurta kırmıyoruz. Bir de şimdi size göstereceğim, mis gibi tavuk çorbası yapmış annem. Eline koluna sağlık. Bakın böyle de bol maydanozlu, bol domatesli tavuk çorbası yapmış. İnşallah acıkınca afiyetle yeriz. Ablam da güzel kahvaltı yaptık. O yüzden şu an için aç değiliz. Ellerine kollarına sağlık anneciğimin. Şöyle şimdi Nescafe yaptık. Annemle beraber Nescafe içeceğiz. Çünkü annem de çorba içmiş, karnı aç değilmiş. Biz de aç değiliz. Çiçeğimizi de şimdilik böyle buraya koyduk. Annem de burada. Beraber anne kız kahvelerimizi içeceğiz. Yaren'le Azra da içerideler. O zaman bize afiyet olsun. Bu ikili anne, şeker at istersen. Sen şekerli içiyorsun değil mi?
Ben şekerli içiyorum.
Ben de atayım şeker. Biz anne kız şekerli içiyoruz ama ben şöyle az atacağım. İkisi bir arada bu. Sen bir mi iki mi?
İki.
Oo anne sen çok şekerli.
Ben şekerli içiyorum Yeşim. İçemem.
Küçücük çay bardağına bile aşırı şeker atıyor. Şimdi biz kahvemizi içelim.
Ya benim şekerli yediğim bir çaydır. Başka bir şey yok.
Ama bayağı şekerli içiyorsun.
Tatlı yemiyorum yani. O kadar da vücuda ihtiyaç.
Şimdi kahvelerimizi içelim. Havada yağdı yağacak gibi vallahi.
O dünden beri öyle.
Böyle kahvemizi içtik. Ben şimdi markete gideceğim. Hafiften yağmur da yağıyor. Hem 101'e bakacağım bugün neler geldi. Saçım başım da görüyorsunuz. Hem de Akbal'a gideceğim. Meyve alacağım. Ondan sonra eve geleceğim. Biraz dolaşayım istedim. Melek abla yok sanırım. Melek ablaya da baktım. Maskemi de elime aldım. Biraz yağmur atıştırdı. İnşallah ben gidip gelene kadar hızlanmaz. Böyle arkadaşlar gidelim bakalım. Yarın BİM'e eğik salata kaselerinden geliyor. Aslında almak istiyorum ama büyük bir olasılıkla erken kalkamam. Gidelim bakalım neler varmış. Geldim bakalım. Kalabalık gibi de görünüyor. Bakalım neler var. Böyle bu üçlü saklama kaplarından gelmiş. Şöyle boyları da 29,95 yani 30 lira. Şu doğrayıcılardan gelmiş. Bunlar da 20 lira. Diğerleri zaten geçen haftaki şeyler ama şunlar güzelmiş. Aslında ben bunlardan kendime istiyorum da şimdi almam tabii. Başka da öyle bir şey ya gelmemiş ya da bitmiş. Bunlar daha önce de gelmişti, şu değirmenler falan. Kupalar var, kavanozlar var, borcamlar var. Dediğim gibi bir şey sanırım gelmemiş ya da erken bitmiş. Şunlardan şöyle iki tane kalmış aslında ama diyorum ya onlardan nasıl olsa gelir sık sık. Başka şu taraflara da bakayım. Buradan meyve almaya geçeyim. Çünkü bunlar geçenki malzemeler. Yeni bir şey göremiyorum. Herhalde şu plastikler gelmiş sanırım. Mandallık falan var. Şöyle ufak çöp var. Aslında büyük çöp kovası olsaydı anneme alırdım da büyük yok.
Başka da bir şey yok maalesef. Evet, bunlar aynı şeyler. Bunlara birkaç ıvır zıvır alayım. Ama ne alacağım ben de bilmiyorum. Şöyle bir bakayım. Çizi seviyorlar. Bir tane çizi alalım. Bir de tatlı bir şeyler alayım ve gideyim. Aldım. Şimdi normalde Akbal'a gidecektim ama geçerken Paşalar'da güzel kiraz falan gördüm. Buradan da bir iki meyve alayım. Ondan sonra eve gideyim. Bakın kiraz güzel gözüküyor. Hem de 11 liraymış. Üzüm var. Bakayım bunlardan biraz alayım. Şimdi arkadaşlar Elif'le Duru geldi. Rıza da birazdan iş çıkışı gelecek. Söylemiştim size, annem lahanayla yaprak sarmıştı. Zılbıt kavurmuştu. Biz de böyle otururken Elif'le dereotlu poğaça yapalım dedik. Burada 125 gram margarin var. 2 tane yumurta var. Akını koydum. Bir tanesinin sarısını ayırdım. Bir tatlı kaşığı şeker var. Bir yemek kaşığı tuz var. Bir çay bardağı kadar yoğurt. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ var. Alabildiğine de un koyacağız. Bir tane de kabartma tozu var. Güzel yoğuracağım. Bu sefer dışına değil içine koyacağım peynirli harcı. Burada da peynir ve dereotu var. Annemin buzluğunda vardı dereotu. Onu kullanacağım. Yukarı çıkmıştım ama hiç aklımıza gelmedi dereotu almak. Şimdi bunu güzel bir şekilde yoğuralım bakalım.
Poğaçalarımız böyle pişti arkadaşlar. Şeklini Elif verdi. Elimi kestim o arada. Bardak kırdım çünkü. Böyle hemen sofra kurduk. Annem tavuklu çorba yapmıştı, söylemiştim. Şimdi tasları onu da koyacağız. Çayımız da var. Şöyle kızlara birazcık çiğ köftemiz de var. Meyve de yıkadık. Duru da burada oturacak. Şimdi telefona dikkat et kızım. Şimdi oturacağız hep beraber güzel karnımızı doyuracağız. Ondan sonra zaten çay faslımız bitmez bizim. O zaman ne diyoruz? Bize afiyet olsun. Sarmaları da görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel görünüyor. Poğaçamız da böyle kıyır kıyır oldu. Zılbıtımız da burada. Burada da Duru. O da beni çekiyormuş. <laughs> Duru temizlik yapıyor bakın. Çöp var orada. Çöpe gitme ama, oldu mu?
Burada.
Burada var.
Burada var.
Var.
Hiç boş durmuyor. İş yapıyor bakın.
Bak bak bak. Aa.
Değil mi Duru?
Aa burada burada.
Ha?
Burada.
Sürekli iş yapıyorsun değil mi?
Aa, aferin.
Döküyor, temizliyor.
Dede burada da var.
Bu.
Aferin.
Burada da teyze.
<laughs> Şeyde.
Hava taş.
Kalk.
Ha?
Kalkamam ki hava.
Ha?
Kalkamam ki.
Hani iyi babana açıyor öyle.
Babaların yanına git diyor.
Babaannenin yanına mı gitti?
Burada dedi, burada.
Babaannenin yanına gidemem.
Ha?
Gidemem ki.
Ah.
Biz şimdi Elif'le beraber yürüyüşe diye çıktık. AVM'ye geldik. Ben Yozgat'ta AVM'ye gelmiştim ama Elif hiç gelmemiş 3,5 aydır. Onun bakacakları var. Hem de dedik değişiklik olsun. Yürüyüş yapalım dedik. Böyle arkadaşlar AVM'de biraz dolaşacağız. Ondan sonra eve çıkacağız inşallah. Biz şimdi şöyle ayakkabı dünyasına geldik. Elif Rıza'ya ayakkabı bakacak. Şimdi ona şöyle video çekiyor. Beğendiği ayakkabıları. Böyle bakalım. Fiyatlar da bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz.
Migros'ta şöyle buldum. Buradaki beyefendi 6 lira dedi. Şöyle bir tane aldım. Elif'le şimdi Migros'a geldik. Biraz da Migros'ta gezip çıkacağız. Zaten 8'de kapanıyormuş. Bizden farklı şeyler var mı diye şöyle bakıyorum. Buraya geniş bir zamanda geliriz tekrar inşallah. Şimdi şöyle çıkalım bakalım. Ben şimdi burada Elif'i bekliyorum. Ayakkabıya baktık. Ondan sonra filoya indik. Migros'u gezdik. Şimdi Elif yukarı çıktı. Çünkü buranın kapanmasına 15 dakika kalmış. Dedim ben torbalarla beklerim. Sen 2 dakika git. Ayakkabıyı alacak, gelecek. Ondan sonra eve gideceğiz. Bu danteli de buldum. Yozgat'ta çok aramıştım ama bulamamıştım. Burada bulmuşken aldım. Fiyatı 9 liraymış. Oradaki arkadaş 6 lira demişti. Şimdi Elif'i bekliyorum. Ayakkabıyı alsın gelsin. Ondan sonra eve gidiyoruz arkadaşlar. AVM tenhaydı, iyiydi. 8'de kapanıyormuş. O yüzden alacaklarımızı alıp gidiyoruz bakalım.
Duru kimin pastası o?
Benim
Benim pastam. Annesi Duru'ya böyle pasta aldı. Şimdi Duru pastasını üfledi. Hep beraber yiyeceğiz. Güzel yaşları olsun inşallah benim kuzumun. Bak bak bak. Güzel almış mı annen?
Aç.
Saat 10. Biz şimdi kızlarla dışarı çıktık. Elifler şimdi gittiler. Kızlara sözüm vardı. Dondurmacıya getirecektim. Böyle hava çok güzel. Azra'yla Yaren'le çıktık. Annem gelemedi. Hem annem bugün çok yorulmuş hem de saat 8'den sonra biliyorsunuz 65 yaş üstüne yasak var. O yüzden gelmek istemedi. Biz de kızlarla beraber gidiyoruz. Hava da çok güzel. Bugün bayağı bir yürüyüş yaptım. Bana da iyi geldi. Zonguldaklı olan arkadaşlarım bilirler. Sitede Flamingo dondurma çok meşhurdur. Oraya gideceğim. Çekim yapabilirsem çekerim arkadaşlar. Yoksa artık evde görüşürüz diyorum. Babam istemedi. Anneme de şöyle pakette güzel karışık dondurma yaptıracağım ve eve geleceğiz.
Sen aldın, sen aldın, tamam. Sağ olasın. Sizin başka ne vardı? Sos fıstık.
Evet arkadaşlar, yürüyüşten ve dondurmacıdan geldik. Saati 12 yaptık. Epey bir oldu geldiğimiz. Balkonda biraz oturdum. Annem kızlarla beraber televizyona bakıyor. Babam da içeride. Ben dondurma yemedim. Kızlara aldım. Anneme aldım. Benim nedense böyle yiyesim gelmedi. Hazır Elif'le AVM'ye yürüme gitmiş gelmişken, Migros'a girmişken Elif böyle ufak bir pasta almak istedi. Hiç planlı bir şey değildi. Ben buradayken belki Allah'tan bir şey çıkmazsa şu işler güçler bittikten sonra Durucuğa doğum günü yaparız inşallah. Öyle planlamıştık ama ablamdayken doğum günüydü Duru'nun. Bugün böyle ufak bir pasta kestik Durucuğuma. Sağlıklı nice mutlu yılları olsun halasının kuzusunun. Böyle arkadaşlar, bugün yine yoğun güzel bir gündü. Ablamdan geldim, ondan sonra biliyorsunuz bir şeyler yedik. Daha sonra Elif'le AVM'ye gittik, kızlarla yukarı çıktık falan derken yorulmuşum. Eniştemle de sabah inşallah buluşacağız, boyamızı alacağız. Daha sonra hemen boya işine girişeceğiz. Ben de ona yardım edeceğim.
Boya bittikten sonra da hemen hızlıca bir temizlik yapılacak ve inşallah ev yerleşmiş olacak arkadaşlar. Pazar günü Rıza da evde. Ablamlardan mobilyalar gelecek. Allah'tan bir şey çıkmazsa diyoruz. Yarın akşam ablam da iş çıkışı buraya gelecek. Hep beraber işi gücü halledeceğiz inşallah. Hayırlısıyla işler biterse kafamız da rahat olur. Çünkü salon şu an bomboş, halılar bir tarafta, tüller yıkanacak. Allah'ın izniyle hepsini halledeceğiz. Ben ne diyorum? Bugünlük benden bu kadar olsun. Yarın cuma arkadaşlar. Hepinizin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar diliyorum. Dualarda buluşmak ümidiyle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. İnşallah severek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki vlogda görüşmek üzere. Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Zonguldak'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.